Herkese merhaba. Bugün süper önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Sularımızı temiz tutmak. Göllerimiz, nehirlerimiz ve denizlerimiz sadece eğlence ve dinlenme yerleri değil, aynı zamanda yaşamımız için çok önemli. Düşünsenize, her bir damla su, bizim de dahil olduğumuz sayısız canlıyı destekleyen hassas bir ekosistemin parçası. Peki, sularımızı korumak için neler yapabiliriz? İlk olarak plastik kullanımını azaltalım. Tek kullanımlık plastikler en büyük kirleticilerden biri. Yeniden kullanılabilir çanta, şişe ve kaplara geçelim. Ne kadar çok atığı azaltabileceğinize şaşıracaksınız. İkinci olarak kimyasallara dikkat edelim. Ev temizlik ürünleri, böcek ilaçları ve hatta kişisel bakım ürünleri su kaynaklarımıza sızabilir. Mümkün olduğunca çevre dostu alternatifleri tercih edelim. Üçüncü olarak yerel temizlik etkinliklerine katılalım. Toplumumuza geri vermek ve somut bir fark yaratmak için harika bir yol. Ayrıca başkalarına da ilham vererek onların da katılmasını sağlayabilirsiniz. Son olarak bilgiyi yayalım. Arkadaşlarınızı ve ailenizi temiz suyun önemi konusunda eğitelim. Bilginizi ve tutkunuzu paylaşın ve nasıl bir etki yarattığınızı görün. Unutmayın, her küçük hareket önemlidir. Hep birlikte sularımızı temiz tutabilir ve gelecek nesiller için daha sağlıklı bir gezegen sağlayabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi doğru yönde büyük bir sıçrama yapalım.